Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin.
Ararsın.
Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.
An gelir kimse görmez seni. Seni senden başka duyan olmaz. O zaman ben gelirim aklına işte. Anlayacaksın ki benim yerim dolmaz. Karanlığın derinliğine düşer, kaybolursun. Düştüğün yerden seni kaldıran olmaz. Duydum ki benden sonra yüzün gülmemiş. Geçmiş anılar bir bir üzerine yüklenmiş. Her saat sesinde vururken bensizlik, pişmanlığın sessiz çığlıklarına işlenmiş. Tek bir cümlesin artık dudaklarımda.
Açınca baharın rengarenk gülleri bir başka eser.
Sana değmezmiş yar, sana değmez. Son pişmanlık neye yarar şimdi?
Rüzgar geceleri karanlık çöktürecek üstüne dertleri.
Söyle.
O zaman anlarsın kaybettiğin değeri.
Son pişmanlık neye yarar şimdi? Söyle. Beni bırakıp gitmedin mi böyle? Sakın geri dönmeye kalkmayasın. İşim olmaz artık senin gibi biriyle. Virane kalbim seni affeder sanma. Ben seni toprağa gömdüm ellerimle. Unutmayacağın beni terk etmek nedir? Senin yaptığına hainlik denir. Rüzgar sert esince yüreğin ortasına, anlarsın aşka ihanet etmek nedir? Gözyaşların zehir gibi akarken kalbine, sana verebileceğim sadece nefretimdir.
An gelir gözü görmez seni senden başka, gün gelir düşersin bir el uzanmaz sana.
Sana verebileceğim sadece nefretimdir.
Karanlığın derinliğine düşer kaybolursun. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin. An gelir gözü görmez seni senden başka, gün gelir düşersin bir el uzanmaz sana. Karanlığın derinliğine düşer kaybolursun. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.